Asla kaçırılmaması gereken en iyi yirmi yabancı diziyi sizler için derledik. İyi seyirler. bir. Sherlock. Sherlock yirmi birinci yüzyılda Londra'da suçla mücadele eden ve karmaşık suçları çözerken kullandığı zekice yöntemleriyle kurduğu neden-sonuç ilişkileri sayesinde diğer meslektaşlarından çok daha ünlü bir dedektif haline gelen Sherlock Holmes ve asistanı Doktor Watson'ın maceralarının modern uyarlamasıdır. iki. Game of Thrones. Soylu hanedanlar arasında geçen taht mücadelesini konu alan epik, fantastik türdeki T V dizisidir. Bir taraftan Westeros'taki soylu hanedanlar arasındaki sivil savaş sürerken, diğer taraftan tahtın eski sahibinin çocukları yeniden güç kazanmanın ve hakları olan tahtı geri almanın yollarını ararlar. Tüm bunlar olurken kuzeyde dondurucu soğukların başlamasıyla beraber yüzyıllardır ortaya çıkmamış ve efsaneleşmiş olan bir güç yeniden doğar. Prison Break. Michael ve Lincoln iki kardeştir. Lincoln suçsuz olduğu halde hapse atılır ve idam cezasına çarptırılır. Abisinin haksız yere idam edilmesine göz yummak istemeyen Michael, abisini hapishaneden kaçırmaya karar verir. Vücuduna bütün hapishanenin krokisini dövme yaptırır ve küçük bir suç işleyerek hapishaneye abisinin yanına girer. dört. Breaking Bad. Akciğer kanseri olduğunu ve iki yıl ömrü kaldığını öğrenen bir babanın, ölümünün ardından ailesinin iyi bir hayat sürdürebilmesi için kısa sürede bol miktarda para kazanabilmek amacıyla yasa dışı işlere girmesi anlatılmaktadır. Kimya öğretmeni olan Walter White, engelli oğlu ve karısıyla yaşayan kendi haline bir aile babası iken ömrünün son iki yılında uyuşturucu üreticisi ve satıcısına dönüşür. beş. How I Met Your Mother. Ted Mosby'nin iki bin otuzda çocuklarına anneleriyle tanışma hikayesini anlatmaya başlamasıyla bizi iki bin beşe Ted'in gençlik yıllarına götüren komedi dizisidir. Ted'in en yakın arkadaşlarından biri olan Marshall ile dokuz yıldır flört ettiği Lily'nin nişanlanması üzerine Ted, kendisinin de bekarlığa veda etmesinin zamanının geldiğine inanır. altı. The Walking Dead. Şerif Rick Grimes geçirdiği kaza nedeniyle aylarca komada kalır. Uyandığında insan nüfusunun bir zombi salgınıyla yok olduğunu görür. Kendisi ve az sayıda zombiye dönüşmemiş insan ile birlikte yaşam mücadelesine başlar. yedi. Supernatural. Anneleri bir şeytan tarafından öldürüldükten sonra babalarıyla beraber doğaüstü varlıkları avlamayı öğrenen ve babalarının kaybolmasının ardından kendilerini şeytanları yok etmeye ve sevdikleri insanları korumaya adayan Winchester kardeşlerin başından geçen olayları anlatan korku ve gerilim serisidir.
sekiz. The Big Bang Theory. Leonard Hofstadter ve Sheldon Cooper üstün zekalı fakat bir o kadar da asosyal olan iki fizikçi arkadaştır. Oldukça sosyal ve popüler bir kız olan yeni komşuları Penny, onlara laboratuvar dışındaki hayatın nasıl olduğunu göstermeye karar verir. dokuz. House M D. Doktor Gregory House bulaşıcı hastalıklar ve nefroloji konusunda uzman ünlü bir doktordur. Teşhisi konulamayan hastaları üç kişilik ekibiyle birlikte iyileştirmektedir. House başarılı bir doktor olmasına rağmen hastane kurallarını ve yasaları umursamaz tavrından dolayı başına hep iş açar. Hastane yöneticisi Lisa Cuddy, House'u dengelemeye ve gözaltında tutmaya çalışır. on. Vikings. Cesur savaşçılar olarak bilinen Vikinglerin efsanevi hikayesini anlatan tarihi kurgu dizidir. Güçlü bir savaşçı olan Ragnar, batıda zengin topraklar olduğuna inanan ilk Viking'tir. Batıya yelken açıp bilinmeyen topraklara ulaşmak için bir grup Viking'i kendi tarafına çeken Ragnar, arka arkaya kazandığı başarıların ardından Vikinglerin efsanevi liderine dönüşür. on bir. Friends. yirmili yaşlarında olan altı yakın arkadaşın etrafında dönen ve aşk, sevgi, arkadaşlık gibi insana dair her şeyin bulunduğu uzun soluklu bir dizidir. on iki. Fringe. Özel ajan Olivia Dunham, çılgın bilim adamı Walter Bishop ve üstün zekalı oğlu Peter Bishop'un metafizik ve ileri bilim ile ilgili konuları araştırmasını anlatmaktadır. Tüm dünyada nedeni belirlenemeyen olaylar üzerine deneyler yapmaktadırlar. Deneyleri engellemek isteyen F B I adına çalışan bir grup vardır. on üç. Black Mirror. Her bölümü farklı yönetmenler tarafından farklı oyuncularla çekilen bir mini T V dizisidir. Anlatılan hikayeler birbirinden farklı olsa da hepsinin ortak noktası hayatın karanlık yüzünü gösteriyor olmalarıdır. Hikayeler bazen günümüz sorunlarına, bazen ise gelişen teknolojiyle birlikte gelecekte yaşanabilecek sorunlara değiniyor. on dört. Dexter. Adli tıp polisi olan Dexter Morgan, gündüzleri kardeşini seven, sevgilisine sadık, iş arkadaşlarıyla iyi geçinen, son derece sakin bir adam gibi görünürken, geceleri kanundan kaçmayı başarmış olan, suçluları öldüren bir seri katile dönüşür. on beş. Lost. Bir uçak kazasından sağ çıkan bir grup insan, tropik bir adada yaşam mücadelesi vermeye başlar. Hayatta kalabilmek ve kurtulmanın bir yolunu bulabilmek için işbirliği yapmaları gerekmektedir. Dizi bir yandan adada yaşananları anlatırken bir yandan da flashbacklerle sağ kalanların geçmişlerine yer verir. on altı. Doctor Who.
Zamanda yolculuk yapabilen doktor adıyla bilinen bir adamın başından geçenler anlatılmaktadır. Zaman yolculuklarını eski bir polis kulübesinden yapan doktor, Gallifrey adlı bir gezegenden gelmektedir ve türünün son örneğidir. on yedi. Shameless. Alkolik ve sorumsuz bir babaya sahip altı kardeşin yaşadığı olayları anlatan komedi dizisidir. Anneleri evi terk ettikten sonra babalarının umursamaz tavırları yüzünden evi geçindirmek ve birbirleriyle ilgilenmek altı kardeşe kalır. Bu süreçte başlarından trajikomik türlü olaylar geçer. on sekiz. Hannibal. Will Graham, F B I'da suçlu profilleri üzerine çalışan bir başarılı bir ajandır. Seri katillerle empati kurarak kafalarından geçirdikleri şeyleri tahmin edebilmektedir. Bir gün kendisine bile karmaşık gelen bir suçlu profili üzerinde çalışmaya başlayınca ünlü psikiyatr Doktor Hannibal Lecter'dan yardım ister. Kısa sürede mükemmel bir ikili olurlar. Ancak Hannibal çok büyük bir sır saklamaktadır. on dokuz. Lie to Me. Doktor Cal Lightman ve ekip arkadaşları beden dili ve mikro ifadeler aracılığıyla yerel ve federal soruşturmalar üzerinde çalışmaktadırlar. yirmi. Blood and Sand. Trakyalı bir asker olan Spartaküs'ün Romalılar tarafından yakalanıp köle olarak bir gladyatör okuluna satılmasını anlatan tarihi bir dizidir. Karısından ayrı düşen Spartaküs, Batiatus'un gladyatör okuluna girdikten sonra hem onu ve karısını köle yapanlardan intikam alabilmek için hem de karısını bulabilmek için savaşmaya başlar. Bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.